Anacığım sen de arkadaşların arasında dayak atmışsın çocuğa ya. Gururu kırılmış.
Hem suçlu hem güçlü o Makbuş. Ya benim gururum? Benim gururum.
Ama böyle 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 arada kalıyorum ben de bu mevzu bahiste ya.
Her gece dışarı çıkıp sürtmezsen bak. Nitekim sürtüyorum da nerede akşam orada sabah. Yedirteceğim o ev kızı laflarını Sacit'e.
Hı? Vallahi sen bilirsin artık.
Sen de benimle gezsene kız.
Ay anacığım yok, ben sevmiyorum öyle şeyleri ya. Yok istemem. Hem Burhan Bey'in sol gözü beni sağ gözünden kıskanıyor ya. Olmaz.
Ne gözü be?
Ayrıyeten biz Burhan Beyler arka balkonu hazırladık yaz için. Kalipso temalı. Çok lüküs ve egzotik oldu. Hiç başka yere gidesim yok.
Günaydın canım.
Oo maşallah amca ya. Ay gözünü açıyorsun buraya geliyorsun. Kahvaltıda bile bizdesin maşallah.
Bu meleğin mısır gevrekli kahvaltı anlayışı metabolizmamı yordu yani. <laughs> Yoksa yani. Oo, sizin çeşitler zengin.
Ya Makbuş, benimle bar bar, parti parti gezecek, masraflarını bile karşılayacağım hoş sohbet birisini arıyorum. Bir gece hayatı arkadaşı istiyorum. Çok mu zor ya?
Yapma ya. Sen de mi?
<laughs> Ha, tepsi popo.
Kesin. Kazak olunca da tamam zaten. <laughs> Uzun boylu daha şanslı gözükse de kısa olan alır bence.
Tabii canım, o çenesiyle götürecek işi. Öteki mal. Ay. Oh be, senin de muhabbetin bayağı idare ediyormuş be Bülent. Şaşırdım.
Şaşırma şaşırma, alnın kırışır.
Ay. Yaşasın kötülük diyorsun. Sevdim seni. Ay. Bunu alabilirsin. O zaman akşam da beraber program yapalım Bülent'ciğim. De o dediğin yerlere gideriz.
Madem muhabbetimi kim arıyorsun?
Yok ya, sadece kıskandırma mesajları atıyorum. Anlattım ya ayrıyız diye.
Ay, ayrılan kadın mesaj mı atar? Bırak. İzini kaybettir.
Ya hayır, geziyorum, şuradayım, buradayım falan diye.
Sersem misin sen ya? Bir erkek niye kıskanır?
Niye?
Ne olduğunu bilmediğinden, bilgi eksikliğinden. Kadını arar bulamaz, kafasına senaryolar yazar. Acaba geçen gün tanıştığı adamla mı, eski sevgilisiyle mi, patronuyla mı, şu bu. Halbuki kadın manikürdedir.
Ha, manikürde miymiş?
Evet tabii ama akıllı bir kadın bunu söylemez tabii. Neredeydin der, işim çıktı der, geçer. Erkeğini diri tutar.
Ama sen sersem gibi raporlar veriyorsun. Bak, geçen gün sadece de akıl vermeye kalktım ama sen ondan daha zeki gözüküyorsun. Hayatım, şimdi av meraklıları, futbol meraklıları, maden arama, define bulma meraklıları niye hep erkektir?
Salak oldukları için mi?
Canım, bir şeyin peşinde koşup uğraşıp eninde sonunda elde etmeyi sevdikleri için. Ama sen Sacit için ne avsın, ne futbol topusun, ne definesin.
Ha. Neyim peki?
Çantada keklik. Niye uğraşsın ki? Bak hayatım, mesajı kes, ortada gözükme. Arada bir kedi gibi usulca yaklaş, tam ümitlendiğinde de cart diye ortadan kaybol. Yalan söyle, söz ver, ek gitme. Haberi olmasın, duymasın, delirsin.
Ay niye? Manyak mıyım ben ya?
Hayır ama biz erkekler kadının arıza olanını severiz.
Yok Dursun. Bekar, ev kızı.
Çoluğu çocuğu bir şey yok mu bunun?
Var, bir oğlu var ama artık büyümüş yani. Çöpsüzüm oğlum. Bari kadıncağız da seninle ikinci baharını yaşasın ya.
La ilahe illallah ya. La ayıp denen bir şey var. Bak sinirlenirim, sinirlenirim en son kötü bir şey olur yani.
Ne olur Dursun?
Vallahi kalkar giderim yani ha. Bak, bak gittim ya.
Sırıtıyor ama keyiften mi sinirden mi belli değil. Bu çocuğu hiç anlamıyorum abi.
Bak ama kafa meşgul. Bize hiç bulaşmıyor. Daha ne istiyorsun oğlum? Allah Allah. Ya bu baz istasyonlarında bir şey mi var bugün? Sabahtan beri hiç mesaj gelmiyor bana. Şahika?
Ha?
Öyle göz kırpıp geçiyor musun?
Ha, gel öpeyim.
Bugün senden hiç haber al...
Hadi görüşürüz bebeğim.
Ne oldu şimdi?
Görüşürüz dedi gitti abi.
Ben onu anladım da öyle alelacele nereye gitti?
Bilmem ki abi.
Aa, şimdi bana gelmiyorsan buradan nereye gidiyorsun? Ulan şeytan diyor meraktan ara sor. Bu kokusu da hep üstümde kaldı benim ya. Nasıl bir kokuysa.
Yani.
Aa, ay Bülent. Bülent Allah tuttuğunu altın etsin. Sacit'ten mesaj geldi.
Aa, ne diyor?
Bakayım. Nerelerdesin? Buralarda mısın? Diyor. Ne yazayım?
Hiçbir şey. Cevap yazma, sürünsün.
Onu gizemimle döveyim yani. Ay Bülent, Allah sana her kahvaltıda havyar yemeği nasip etsin.
İnşallah. İnşallah.
Dünya dünya sende, yalan dünya.
Bülent bebeğim haklısın, böyle daha eğlenceliymiş.
İnsan iyidir Şahika. Çeşittir. <laughs>
Dünya dünya bende, tanıyamadım ki seni. Bir yanın çok eskimiş, bir yanın hala yeni. Kararmış bir toprak giydim, yeşil elbiseleri.
Ay Bülent, Sacit'ten 3.
Masmavi bir resim çizdim, serip hünerlerini.
mesaj. Merak ettim, niye cevap yazmıyorsun?
Akşam olup
Neredesin? Lütfen eve gidince ara diyor.
Bak hayatım, yarın öğleye doğru iyiyim, sevgiler öptüm diye bir mesaj geç. Hatta bütün gece evdeydim de yalan söyle. Tırnaklarını kemirsin böyle. <laughs> Hayatım sıkıldıysan gel buraya.
Tamam.
Yok, bir kişi, başka yerimiz yok. <laughs>
Işıkları güneşiyle gelip çöker üstüme.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.